Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Photoshop üzerinde fotoğraflarınızın arka planını nasıl silebilirsiniz? Yani PNG haline nasıl dönüştürebilirsiniz? Bu videoda bunu anlatacağım. Benim size anlatacağım iki yöntemim var arkadaşlar. Umarım video işinize yarar. Video sonuna kadar izleyerek bu işlemi baştan sona öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Videoya geçelim. Şimdi öncelikle sol taraftan dosya kısmına tıklıyoruz. Veya İngilizce de olabilir sizde, file diyoruz. Buradan open veya bizdeki şu an haliyle aç var arkadaşlar. Açı tıklıyoruz. Buradan arka planını keseceğimiz fotoğrafımızı çağırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben buradaki adamın arka planını sileceğim. Şimdi katmanlar kısmının arka plan yazan kısmına geliyoruz ve buradaki kilide tıklıyoruz ve kilidimizi kaldırıyoruz ki rahatça işlem yapabilelim. Şimdi ilk işlemimiz arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere üzerine geldiğinde zaten ismi çıkıyor. Çokgen kement aracımız var. Çokgen kement aracımızda adamımızın fotoğrafını keseceğiz. Şimdi benim yaptığım şu işlemi, yani ileri geri yakınlaştırma uzaklaştırma nasıl yapıyorum derseniz, alt tuşuna basılı tutarak scroll'la ileri geri yapıyorum ve bu şekilde fotoğrafıma yakınlaşıp uzaklaşabiliyorum. Böyle yakınlaştım. Gördüğünüz gibi space tuşuna bastığımda da fotoğrafla istediğim gibi oynuyorum. İstediğim yöne gidebiliyorum. Bu şekilde. Bunları fotoğrafı keserken zaten devamlı uygulayacağımız bir işlem olacak. Fotoğrafı keserken bizim için kolaylık olacak. Başlayacağımız noktaya bir kere tıklıyoruz ve fotoğrafımı kesmeye başlıyorum. Bu şekilde fotoğrafın etrafından noktalayarak gidiyorum ve fotoğrafı seçiyorum. Fareyle ileri, aşağı, sağa, sola herhangi bir yere gittiğiniz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar fotoğraf herhangi bir yere gidebiliyor. Bu şekilde kesmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamımızı seçtik ve gördüğünüz gibi alanda zaten bu şekilde çizgiler oluştu. Buradan üst taraftan seç ve maskeleye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arka planı yok etti, saydamlaştırdı. Buradan geçiş yumuşatması diyoruz. Buradan da biraz düzgünleştir dedikten sonra etrafını güzel bir şekilde daha böyle yumuşatıyor etrafını. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir seçili olmayan alan kaldı. Bu alanda zaten şöyle Sağ tık yapıp kopyalama veya kesme ile katman dediğimiz zaman fotoğrafımızın kesme işlemini uygulayacak. Ben kopyalama ile katman diyorum. Arka planı şöyle gözünü kapattıktan sonra gördüğünüz gibi burası kalıyor. Bu alanı silmek için az önceki gibi buradan seçmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu alanı da seçtik ve delete tuşuna bastığımız anda o alanda gitmiş bulunmakta arkadaşlar. Daha sonrasında kestiğimiz fotoğrafımız biraz küçük olduğu için bizim CTRL T'ye basıyorum ve yukarıdan bu alanım seçili olduğunca şöyle G'yi şöyle sağa doğru çektiğim zaman fotoğrafım büyüyor ve bu şekilde yönlendirip buraya koyuyorum. Birinci aşamamız bu şekildeydi. Şimdi ikinci yöntemimi göstereceğiz arkadaşlar. Evet, fotoğrafımızı aynı şekilde tekrar getirdik ve ikinci yöntemimi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ikinci yöntemimizde hemen çokgen kement aracının altında bulunan hızlı seçim aracı var arkadaşlar. V'ye de basarak bunu seçebilirsiniz. Buradan şöyle büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Alt tuşuna basıp sağ sol yaptığımız zaman buradaki seçim aracımızın büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Ben bu boyut iyi geldi benim gözüme. Buradan tutup fare tuşunu hiç bırakmadan aşağı doğru adamı şu şekilde seçiyoruz. Gördüğünüz gibi birçok yerini seçti. Biraz alt tuşuna basarak küçültüyorum ve o seçmediği alanları şu şekilde seçiyorum. Mesela ayakkabısının belli alanlarını seçmedi. Şu şekilde şöyle küçük tıklamalarla o seçmediği alanları seçebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi tıklıyorum ve seçiyorum. Şu şekilde yine kayının biraz kısmını seçti. Buradan şu silmek istediğimiz yere şurada eksi bölümüne tıklıyoruz ve buradan aynı şekilde az önceki gibi bu şekilde sürüklüyoruz ve gene alanları böyle küçük küçük tıklamalarla kaybedebiliriz. Buradan artıya tıklıyorum tekrar. Buradaki alanı seçiyorum. Böyle küçük küçük tıklamalarla bunları yapabilirsiniz. Kaldı biraz küçültüp şuraları da şöyle eksiyle bu şekilde o alanları da seçtik. Burada bazı seçilmeyen alanlar var. Bunları da artı kısmını seçiyoruz ve şu şekilde seçtik. Burada bazı küçük detaylarımız var. Şimdi bunları nasıl seçebiliriz? Bunu göstereceğim. Buradan arkadaşlar seçilmeyen alanı seçmek için çokgen kement aracımızı seçiyoruz. Ve Shift tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi bir değişme oluyor. Artı oluyor. Alt tuşuna basarsak da eksi oluyor. Biz Shift'e basacağız çünkü alanımıza dahil edeceğiz. Şimdi buradan içeri kısmından başlayıp şu şekilde çerçevesini şu şekilde seçiyoruz. Ve çift tıkladığımızda çerçevenin içeriye girdiğini görüyorsunuz. Bu şekilde aynı işlemi burada da saç kısmında da yapabiliriz. Aynı şekilde Shift tuşuna basıyorum ve içer kısmından o seçili alan kısmından tıklıyorum herhangi bir yere ve buradan gördüğünüz gibi seçiyorum Çift tıkladığım zaman şöyle gördüğünüz gibi adamı seçmiş bulunmakta arkadaşlar. Buradaki aynı şekil alıyoruz. Buradan hızlı seçim aracını tıklıyoruz. Buradan eksiye tıklıyoruz ve bu alanı seçiyoruz ve gördüğünüz gibi seçmiş oluyor. Aynı şekilde seç ve maskele diyorum. Düzgünleştir diyorum biraz. Geçiş yumuşatması diyelim ki güzel bir seçim yapalım. Onları ben çok açmıyoruz. Böyle bu şekilde hafif de kontrast verdikten sonra tamam dedikten sonra güzel bir şekilde kesiyor. Ve sağ tıklayıp kopyalama veya kesme diyoruz. Kopyalamayla katman dedikten sonra fotoğrafımız bu şekilde arka planı silinmiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde fotoğrafımızı PNG haline dönüştürüyoruz. Dosya kısmından farklı kaydet diyoruz veya Shift Ctrl S de yapabilirsiniz. Farklı kaydet diyoruz. Kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Buradan masaüstü diyorum ben. Kayıt türünü buradan PNG diyoruz ve kaydet diyoruz. Ben az önce aynı şekilde uyguladığım için evet dedim. Tamam diyorum. Bu şekilde arkadaşlar fotoğrafımızı kaydetmiş olduk. Herhangi bir şekilde küçük resim veya bir banner tasarlarken bunları bu şekilde kullanabilirsiniz fotoğraflarınızda. Bu şekildeydi. Umarım video işinize yaramıştır arkadaşlar. Alt taraftan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.